Evet arkadaşlar, matematik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere 5. sınıf için bursluluk sınavına hazırlık deneme çözeceğim. İlk sorumuzdan başlayalım hemen. Arzu aşağıda gösterilen hesap makinesini kullanarak bir toplama işlemi yapmak istemektedir. Bu makine arızalı olduğundan en üstteki tuşlar dışındaki herhangi bir tuşa basıldığında bir üstteki tuşu algılamaktadır. Evet arkadaşlar, en üstteki tuşlar buradadır. Bunlardan haricindeki diğer tuşlara bastığımızda bir üstteki tuşu algılamaktaymış. Buna göre Arzu hesap makinesinde sırasıyla sayılara bastığında, tuşlarına bastığında yaptığı işlemin sonucu kaç olur? Evet arkadaşlar, başlayalım. Burada bir toplama işlemi var. Tabi buraya göre toplama işlemi var. Hesap makinesine göre toplama işlemi olur mu bilmiyoruz. Bakacağız. 7'ye bastığımda bir üstteki tuş 4'ü görür. Yani 4'ü algılar. 5'e bastığımda 5 burada bir üsttekini algılar. 2'yi algılar. 6'ya bastığımda 6 burada 3'ü algılar. 4'e bastığımda 1'i algılar. Ardından artıya basmış. Artı nerede? Burada. Artı burada, bu da bir tuş olduğu için bu da bir üsttekini algılayacak. Yani eksiği algılayacak. Devam edelim. 4'e bastığımızda 1'i algılar. 0'a bastığımda 0 burada bir üstteki 8 algılar. 5'e bastığımda 2'yi algılar. 2'ye bastığımda 2 de en üstteki tuş olduğu için kendisini algılıyor. Bu durumda 4231'den 1822 çıkarmam gerekiyor. Çıkaralım. 1822 çıkarmam gerekiyor. 1'den 2 çıkarılmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 2 olur. Burası 11 olur. 11'den 2 çıkardığımızda 9 kalır. 2'den 2 çıkardığımda 0 kalır. 2'den 8 çıkmaz. Komşudan 1 onluk alırız. 3 kalır burada. Burada onlukla beraber 12 olur. 12'den 8 çıkardığımda 4 olur. 3'ten 1 çıkardığımda da 2 olur. Ne olur arkadaşlar sonucumuz? 2409 olur. Seçeneklere baktığımda hangi seçenek? C seçeneği olduğunu görüyorum. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir okuldaki 48 öğretmenin yarısı, bakın arkadaşlar burası önemli, yarısı bayan. Bayanların %25'i matematik öğretmenidir. Buna göre bu okulda kaç tane bayan matematik öğretmeni vardır? Şimdi arkadaşlar baştan takip ederekten soruyu çözmeye çalışalım. 48 öğretmenin yarısı. 48'in 48'in yarısını alırsam arkadaşlar 24 olur. 24 bayanmış. 24 bayan varmış. Bayanların %25'i. Bak tamam, öğretmenlerin tamamının değil. Bayanların %25'i. 24'ün %25'ini bulacağım. %25'ini nasıl buluyordum arkadaşlar? Kesir olarak yazıyordum. Paydaya bölüyordum. Çıkan sonucunda da payla çarpıyordum. Burada sadeleştirme yaparsam işim daha kolay olur. 25'e böl 1, 25'e böl 4. O yüzden 24'ün 1 bölü 4'ünü bulmamız gerekiyor. Paydaya bölelim. 24'ü 4'e böldüğümde 6 olur. 6'yı da payla çarptığımda 6 olur. Yani bu okulda bayanlardan 6 tanesi matematik öğretmeni oluyormuş. Dolayısıyla doğru seçeneğim D seçeneği oluyor arkadaşlar. Gelelim bir beceri temelli sorumuz yine bu. Arkadaşlar aşağıdaki verilen şekiller ile bu şekillerin içindeki sayılar arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkiye göre şeklin değeri içindeki sayının kenar sayısının kadar yan yana yazılmasıyla bulunur. Örneğin, evet arkadaşlar burada bir kuralı söylemişler. Şeklin kenarı kaç kenar? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman içindeki sayıyı 5 kere yazacağız. Bak burada yazılmış. Burada şekil kaç kenarlı? 4 kenarlı. O zaman içindeki sayıyı 4 kere yazacağız. Kuralımız bu şekilde. Şimdi buna göre bu işlemin ifadesiyle belirtilen işlemin sonucu aşağıdakilerin hangisine eşittir diyor. Evet arkadaşlar bakalım kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarlı değil mi burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarlı. 6 kenarlı olduğu için bu 5'i 6 kere yazacağız. 5, 5, 5, 5, 5. 6 kez yazdım. Buraya geldim. Burada da bakın arkadaşlar 3 kenarlı. 12'yi 3 kere yazacağım. 12, 12. Tam alt alta yazalım buraya. 12, 12, 12. Alt alta yazmam gerekiyor. Çıkarma işlemi yapacağım ya. Çıkarma işlemini yapıyorum arkadaşlar. 5'ten 2 çıkar 3, 5'ten 1 çıkar 4, 5'ten 2 çıkar 3, 5'ten 1 çıkar 4, 5'ten 2 çıkar 3, 5'ten 1 çıkar 4. Ne oldu arkadaşlar? 43, 43, 43. Yani sayıyı okursak 434.343 ama sayı okumamız bir şey ifade etmiyor. Burada 43, 43'ü görmemiz lazım. 3 kere 43 yazılmış. Bir keresinde sayılar 43 olacak zaten. Bunları elediğimizde sadece A seçeneği kalıyor. Yine doğru olup olmadığına bakalım. 3 kere 43 yazıyoruz. Burada 3 kenarlı olduğu için 43, 43, 43 yazdığımda aynı sonucu elde ettiğim için doğru seçeneğim A seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Evet gençler, bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıda üçgen ve karelerden oluşan bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Evet arkadaşlar, birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Üçgen ve kareleri birazdan sayacağız. Bu örüntü devam ettirildiğinde 8. adımda kullanılan kare sayısı ile üçgen sayısının toplamı kaç olur? Şimdi arkadaşlar birinci adımda bakalım. Birinci adımda kaç üçgen var? Üçgen, kare. Birinci adımda kaç tane üçgen var? Bir tane üçgen var. Kaç tane kare var? 1, 2, 3 tane kare var. İkinci adımda kaç tane üçgen var? 1, 2 tane üçgen var. Üçüncü kare kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane kare var. Üçüncü adımda kaç üçgen var? 1, 2, 3 tane üçgen var. Kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane kare var. Şimdi arkadaşlar adım sayısıyla buradaki kare sayısı ve üçgen sayısı arasında bir ilişki var. İlişkiyi bulalım. Birinci adımda bir üçgen, ikinci adımda ikinci üçgen, üçüncü adımda 3 üçgen. O zaman 8. adımda da 8 üçgen olacaktır. Kare ile arasında bir ilişki bakalım, ilişkiye bakalım. Birinci adımda 3 kare, ikinci adımda 4 kare, üçüncü adımda 5 kare. Evet arkadaşlar, baktığımızda adım sayısının 2 fazlası kare sayısına veriyor. O zaman 8. adımda 2 fazlası 10'dur. 10 tane kare vardır. Kare vardır. 8 tane de üçgen vardır. Dolayısıyla bu kare sayısı ve üçgen sayısının toplamını sorduğu için topladığımızda 18 cevabını bulacağızdır arkadaşlar. Seçeneklerimizden de D seçeneği 18 olduğunu görüyorum ve işaretliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar beceri temelli sorular aynı zamanda. Çok dikkatli çözmemiz gerekiyor beceri temelli soruları. Ceren öğretmen öğrencileriyle bir oyun oynayacaktır. Öğretmen oyunu bir sayı ile başlatacak ve öğrenciler sırasıyla sayıya beşer arttırarak söyleyecektir. Örneğin öğretmen bu sayıyı söyler, 1002 sayısını söyler. Birinci öğrenci bak öğretmenin söylediği sayısına 5 ekleyerek söylüyor birinci öğrenci. İkinci öğrenci birinci öğrencinin söylediği sayıya 5 ekliyor. Üçüncü öğrenci de bir önceki öğrenci, yani ikinci öğrenciye sayısı söylediği sayının 5 ekleyerek söylüyor. Bu şekilde kural devam ediyor. Buna göre öğretmen bu sayıyı 26.096 sayısını söylediğinde dördüncü öğrencinin söylediği sayının birler bölümündeki rakamların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinci öğrenciye bakalım. Şimdi 26.096 yazalım. 5 ekleyecektik değil mi? 5 eklersem 11 elde var 1, 9 1 daha 10 elde var 1, 6, 26. Birinci öğrenci hangi sayıyı söyleyecek? Bu sayıyı söyleyecektir. İkinci öğrenci buna 5 ekleyelim.
Bu sayıyı söyleyecektir. Yani 26.106. Üçüncü öğrenci bu sayıya 5 eklersem 26.111 olacaktır. Yine 5 eklersem dördüncü öğrenci 5 eklersem kafadan da ekleyebilirim. 111 ya, 111'e 5 ekledim 116 olacaktır. 26.116 olacaktır arkadaşlar. Dördüncü öğrenciye kadar geldim. Dördüncü öğrencinin söylediği sayının birler bölümündeki rakamların toplamı. Birler bölümündeki rakam neresi? Burasıdır arkadaşlar. Toplamını soruyor bu rakamların. 6, 1 daha 7, 1 daha 8. 8 eder arkadaşlar. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneği olur sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Biliyorsunuz denemede 15 soru oluyor 5. sınıflarda. Toplam 15 tane soru çözeceğiz bugün. Bir top kumaşın 12'de 1'i ya da 1 bölü 12'si ile pantolon 2 bölü 3'ü ile gömlek dikiliyor. Buna göre kalan parça bu kumaşın kaçta kaçıdır? Şimdi arkadaşlar pantolon ve gömlek için dikilen kumaşları bulalım. Toplamını bulalım. 1 bölü 12'si 2 bölü 3'müş ama toplam ne kadar kumaş kullanılmış pantolon ve gömlek için? Ne yapmam gerekir? Toplamam gerekiyor. Kesirlerde toplamayı hatırlayalım. Toplayabilmek için paydalar eşit olması gerekiyordu. Burada paydalar eşit değil. Burayı 4 ile genişletirsem payda eşit olur. 1 bölü 12 artı 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Payda eşit olduğunu gördüm arkadaşlar. 9 bölü 12 oldu. 9 bölü 12 kullanılmış. Bize kalan parça, yani kullanılmamış parçayı bulmam gerekiyor. 12 tamamı nedir? Payda 12 olduğu için tamamı 12 bölü 12'dir. Kullanılmış parçadan çıkardığımda kalan parçayı bulurum. 12'den 9 çıkardığımda 3, payda eşit olduğu için direkt çıkarma işlemi yapabiliyorum burada. 12, 12, 12. Biliyorsunuz toplama ve çıkarma işleminde kesirlerde işlem yaparken paydalar değişmezdi. Burada 3 bölü 12 seçeneklere baktığımda 3 bölü 12 yok arkadaşlar. Burada ne yapmam gerekiyor? Sadeleştirme yapmam gerekiyor. 3'e böl 1, 3'e böl 4. 1 bölü 4. Baktığımda çocuklar doğru cevabın B seçeneği olduğunu görüyorum ve işaretliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Kesirlerde toplama işlemiyle ilgili bir soru. Burada çocuklar bir toplama işlemi yapılmış. 21 bölü 24 bulunmuş. Fakat burada toplama işlemi yapabilmek için paydanın eşit olması gerekiyor. Burada eşit olmadığını gördüm. Verilen işlemlerdeki üçgen değeri aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki değer hangisidir diyor. Şu anda toplama işlemi yapamam arkadaşlar. Payda işlemem gerekir. 8 ile genişlettiğimde eşit olur.
Devam edelim. 24 artı 8 ile genişlettikten sonra 8 kere 2 16, 8 kere 3 24 olacaktır. Toplamı neymiş? 21 bölü 24. Zaten paydalar 24, 24, 24 aynen yazılır. Burada üçgen yerine hangi sayı olmalıdır ki 16 ile topladığımda 21 olsun? Tabii ki 5 değil mi çocuklar? 5 ile topladığımda 16'yı 5 ile topladığımda 22, 21 eder. Dolayısıyla bu üçgen yerine ne yazmam gerekir? 5 yazmam gerekir. Doğru seçeneğimiz de C seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Ersin öğretmen denk kesirler ile ilgili aşağıdaki materyali hazırlamıştır. Evet arkadaşlar, bu şekilde bura taralı. Burada da bu alanlar boyalı arkadaşlar. Ben biraz renklendireyim daha iyi görün diye. Evet. Sorumuzu okuyalım. Şekil 1 ve şekil 2. Ersin öğretmen öğrencisi Ali'den şekil 1'deki boyalı kısmın gösterdiği kesrin şekil 2'deki boyalı kısmın gösterdiği kesre denk kesir olacak şekilde birim kareleri boyamasını istemiştir. Buna göre Ali şekil 2'deki birim karelerden kaç tanesini boyamalıdır? Şimdi arkadaşlar şekil 1'e bakalım. Şekil 1 kaçta kaçı ifade ediyor? 2 tanesi boyalı, 3 tane var. 2 bölü 3'ü ifade ediyor. Şekil 2'de kaç tane kare var ya da dikdörtgen var? Bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Burada 6 tane. Toplam kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her birinde 6 tane olduğu için 6 kere 6 36 tane olacaktır toplamda. 36. Şimdi denk olabilmesi için denk kesirleri hatırlayalım arkadaşlar. Ya sadeleşmiş halidir ya genişletilmiş halidir. O zaman bunun genişletilmiş hali olması gerekiyor. Çünkü 3'ten 36'ya çıkmış. 12 ile genişletilmiş. Burayı da 12 ile genişletirsek 2 çarpı 12 ne olur? 24 olur. O zaman burası 24 boyalı, 24 tane karenin boyalı olması gerekiyor ki 24 bölü 36 ile 2 bölü 3 birbirine denk olsun. Dolayısıyla 24 tane kare boyayacağız. Burada bu kısımlardan boyayacağız. Kaç tanesi boyalıymış? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tanesi boyalıymış. 24'ten 16'yı çıkardığımda arkadaşlar kaç tane boyanması gerekir? 8 tane daha boyanması gerekir. 4'ten 6 çıkmaz, bir onluk alırız. Burası 1 olur. Burası 14 olur. 14'ten 6 çıkardığımda 8 olur. Buradan 1'den 1 çıkarsa 0 olur. 8 tane kalır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği olur arkadaşlar.
Evet, bileşik kesiri tam sayı kesire, tam sayılı kesire, bileşik kesire çevirme ile ilgili bir soru geldi. A ve B birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki tam sayılı kesirler ve bu kesirlere eşit olan bileşik kesirler verilmiştir. Buna göre A artı B değeri aşağıdakilerin hangisidir? Evet arkadaşlar, burada 4 nasıl tam sayılı kesiri nasıl bileşik kesire çeviriyordum? Payda ile tam kısmı çarpıyorum, payla topluyordum. Şimdi arkadaşlar buradan payla toplanmış hali 23'müş. O zaman payla toplanmamış hali kaç olur? 20 olur. 3'ten çıkarırsam 23'ü. 3'ten çıkarırsam 20 olur. O zaman 4'ü neyle çarparsam 20 olur? 5 ile. Demek ki 5 tam 3 bölü 4'tür. Sağlamasını yapalım. 4 kere 5 20, 3 daha 23, 23 bölü 4. Dolayısıyla A'mız ne olacak bizim? 5 olacak arkadaşlar. B'ye geçelim. B'ye uzun uzun bakmaya bile gerek yok çocuklar. Çünkü bileşik kesirden tam sayıyla kesire çevirirken ya da tam sayılı kesirden bileşik kesire çevirirken paydalar hiçbir zaman değişmezdi. Dolayısıyla B ne olacak? 7 olacak. Evet arkadaşlar, ikisinin değerinin toplamını sormuş. Topladığımda 12 olduğunu görürüm ve A seçeneğini işaretlerim. Evet sevgili gençler, devam ediyoruz sorulara. Burada da ondalık gösterimlerle alakalı bir sorumuz var. Yukarıdaki verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım. 12 bölü 5. Ondalıklı sayıyı nasıl çeviriyordum kesirleri? Paydayı 10, 100, 1000 gibi sayılarla dönüştürmem lazım önce. Genişletme ya da sadeleştirme yöntemiyle. Şu anda bu durumda ondalık gösterim olarak yazamam. Ama ben bunu 22 ile genişletirsem 2 kere 12 24 eder. 24 bölü 10 olur. Şu anda ondalık gösterim olarak yazabilirim. Nasıl yazıyorum arkadaşlar? 2 tam 10'da 4 olarak. Bunu tam sayılı kesire çevirirsem 2 tam 4 bölü 10'dur. Buradan da 2 tam 10'da 4 olarak yazın. 1 0 varsa virgülden sonra bir basamak olacaktır. 2 tam 10'da 4, yani 2,4 olarak yazacağım. Doğruyu soruyor. Bu demek ki yanlış. Buraya geldiğimde arkadaşlar burayı 2 ile bölerim. Çünkü payda 100 olabilmesi için. Burayı da 2 ile bölerim. 72, 144 2'ye böldüm 72 eder. 200'ü böldüğümde 100 eder. Şimdi arkadaşlar 100 olduğu için basit kesir zaten bu. Sıfırla başlıyordu basit kesirler. 100 olduğu için burada 2 0 olduğu için virgülden sonra da 2 basamak olacak. O da zaten 72 olacak. Eğer buradaki iki basamak bu basamaktan azsa ne yapıyordum? Önüne 0 ataraktan dolduruyordum arkadaşlar. 0'dan %72 olacak ve doğru olduğunu görüyorum. Burası doğruymuş. Buraya geçiyorum. 4 ile genişletirsem çünkü 25'i 4 ile çarptığımda 100 olur. 4 kere 13, 4 kere 3, 12 elde var 1. 4 kere 1 4 5. 52 bölü 100 olacaktır arkadaşlar. Bu da aynı bunun gibi 0 tam %52 olur. Bakıldığında çocuklar burada fazladan bir 0 atmış. Bu olmaz. Demek ki yanlış bu.
Buraya geldiğimde arkadaşlar paydayı genişleteyim. 100 yapabilmek için 25 ile genişletirsem 1 tam 25 ile 3'ü çarptığımda 75 bölü 100 olur. Ne olur arkadaşlar? 1 tam %75, 2 0 olduğu için burada da 2 basamak olacaktır. O da 75 olacaktır. 1 tam %75 olur. Bunun da doğru olduğunu gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla doğru seçeneğim kaç olacaktır? 2 tane doğruyu soruyor. 2 tane doğru var. C seçeneği olur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi burada yine beceri temelli bir sorumuz var. Begüm defterine yazdığı 7 basamaklı doğal sayı ile ilgili şu bilgiler veriyor. Rakamların toplamı 38 olup rakamları birbirinden farklıdır. Bakın çocuklar, burası çok önemli. Birbirinden farklı. Aynı rakamlar yazamam o zaman. Yazılabilecek en küçük doğal sayı bak. En küçük doğal sayı ve 7 basamaklı. Buna göre Begüm'ün yazdığı doğal sayının 100 binler basamağındaki rakamın basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 7 tane basamak yazacağım. Buraya basamakları bir çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar, en küçük olacak. En küçük doğal sayı olacak. O toplamlarda 18 olacak. 38 olacak. Birden başlayayım. 1 diyeyim. Evet arkadaşlar, küçük olabilmesi için buraya 0 derim. Ama aynı zamanda da 38 yazmam lazım. Mesela 2, 3, 4, 5, 6 diyebilirim. Ama baktığımda 6, 11, 15, 3 daha 18, 10, 20, 21 oluyor. Gördünüz mü? 21 toplam ama 38 değil. Demek ki buradaki sayıları biraz daha yükselteceğim. Bir kere 0'ı çıkarmam lazım. Çünkü 0'ı iyice küçültüyor. 1, 1 yazayım buraya. Buraya da 2 yazayım. Arkadaşlar buraya 3 yazsam, 4 yazsam, 5 yazsam, 6 yazsam, 7 yazsam toplayayım bakayım kaç olacak. 7, 6 daha 13, 5 daha 18, 18, 4 daha 22, 25, 26, 27, 28. Yine çok fazla eksiğim var. Çünkü 38 olacak. O zaman bir keresinde en son basamağa bir 9 yazayım. En son basamağa 9 yazayım. En başa da 1'i yazayım. 0 yazamıyorum çocuklar. Buradan aşağı doğru geçeyim. Mesela 9, 8, 7, 6. Buraya da 5 yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya da 2 yazayım. Şimdi arkadaşlar burası kaç oluyor? 3, 5 daha 8, 6 daha 14, 14, 7 daha 21, 8 daha 29, 9 daha 38. Toplamları 38 yapıyor ve 38'i buluyoruz. Şimdi daha da küçültebilir miyim? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Mesela buraya 4 yazsam, Sayıyı küçültmem için. 4 yazdığımda 38 değil de 37 olacak. Burayı yükseltirsem daha fazla büyür. Hiçbir şekilde başka küçültemiyorum sayıyı. Demek ki sayımız ne olacak arkadaşlar? 1.256.786 oluyor. 7 basamaklı. Rakamları da toplam 38 ediyor. En küçük ediyor. Çünkü daha fazla küçültemiyorum bu sayıyı. Daha fazla küçülttüğümde 38 değil, rakamlar toplamı 38'den aşağı düşüyor. O da bizi istediğimiz şartlara uygun olmuyor. O yüzden küçültemediğim için en küçük bu olmuş oluyor. Bizden istenilen nedir? Yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı neresiydi çocuklar? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağı burasıdır. Basamak değeri soruyor. Basamak değerini sonra bulabilmek için rakamla basamağın ismini çarpıyorduk. Yüz binler olduğu için yüz binler çarpacağız. 2'yi 100 binle çarptığımda doğru seçeneğin B seçeneği olduğu görüyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Binde birler basamağı 5, birler basamağı 7, yüzler basamağı 4 olan ondalık gösterim aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar binde birler, birler basamağı. Birler basamağı neresidir? Şöyle bir ondalık gösterim yapayım. Birler basamağı hemen burasıdır değil mi? Birler basamağı 7 olacak. Evet. Evet, evet. Hepsi sağlıyor. Binde birler basamağı 5 olacak. Şimdi burası onda birler, yüzde birler, binde birler. Binde birler virgülden üçüncü. Virgülden sonra üçüncü basamak. 5 olacak. Virgülden sonra üçüncü basamak. Tamam. Virgülden sonra üçüncü basamak 5 değil, ele. Virgülden sonra üçüncü basamak 5 değil, ele. Virgülden sonra üçüncü basamak 5. Tamam. Bunu koşulu sağladık. Bu koşulu da sağladık. Yüzler basamağı da 4 olacakmış. Yüzler basamağı neresi? Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağı da burasıdır arkadaşlar. Burası da 4 olacakmış. Burada yüzler basamağı yok bile. Onlar basamağında kalmış. O yüzden burayı da eliyorum. Buraya yüzler basamağı 4 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir kenara A birim olan karenin alanı A kare birim karedir. A karesinin alanı 64 cm kare ve C karesinin alanı 25 cm karedir. A, B ve C karesi birer kenarlarıyla aynı hizaya konulunca görseldeki gibi gözükmektedir. Burası 64 cm kare, burası 25 cm kare, burasını bilmiyorum. Burası da daha küçüktür. Şimdi görsele baktığımızda C, B'den küçük olduğu için daha küçüktür. Buna göre bu üçgenin alanına toplam veren işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 64 neyin karesiydi? Hatırlayalım çocuklar. 1 kere 1 1, 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25. Demek ki 5'in karesi bu. 6 kere 6 36, 7 kere 7 49, 8 kere 8 64. Demek ki bu da 8'in karesi.
O zaman 8'in karesi artı 5'in karesi. Bu C de daha küçük bir sayının karesi oluyor. Buraya baktığımda 8'in karesi, 5'in karesi ama 7'nin karesi olamaz bu. Daha küçük olacak. Bunu eledim. 8'in karesi evet, 5'in karesi evet. Daha küçük bir sayı 4, yani 4'ün karesi olabilir bu. Buna bakayım. Bunun zaten 5'in karesi yok. Ele. 5'in karesi, 8'in karesi var ama 9'un karesi olamaz bu C. Çünkü daha küçük olacak. 8 ve 5'ten küçük olmak zorunda. Çünkü şekle baktığımızda küçük. O yüzden bunu da eledim. Dolayısıyla B seçeneği cevabımız oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuza geçtik. Bir araç 520 kilometrelik yolun 130 kilometresini gitmiştir. Bu araç yolun yüzde kaçını gitmiştir? Şimdi arkadaşlar bir şeyin yüzdesini bulmak için ne yapıyorduk? O bir şeyi önce kesir olarak ifade edelim. Kesri de biz yüzdelik olarak yazmayı öğrenmiştik. Şimdi kesir olarak nasıl ifade ederiz bunu? 520'de 130'a gitmiş. Yani 520 kilometrede 130. Yazalım. 520'de 130 kilometre gitmiş. Kesir olarak bu şekilde ifade ederiz değil mi? Şimdi bunu yüzdeye çevireceğiz ve payda 100 yapacağız. Payda 100 yapabilmem için önce sadeleştireyim. Bu sıfırlar sadeleştir. Yani 10 ile bölmüş oluyorum. 13 bölü 52. 52'yi neyle çarparsam 100 olur? Hiçbir sayıyla. O yüzden demek ki daha sadeleşebiliyor. Sadeleştireyim. İkisi de 13'e bölünür. 13'e bölersem 1. 13'e bölersem 4 olur çocuklar. 1 bölü 4 olur. 1 bölü 4'ü de paydanın 100 olabilmesi için 25 ile genişlettiğimde 25 bölü 100 olur. Dolayısıyla doğru ne olur cevabımız? %25 olur. Demek ki bu araç bu yolun %25'ini gitmiştir. %75'i de kalmıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım son sorumuz. Toplam 15 tane soruydu. Evet, bu soruyu da çözelim. Bakalım ne istiyor bu soru bizden. Aşağıdaki 4 öğrencinin aynı kitaptan okuduğu oranlar verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin okuduğu oran daha fazladır? Demek ki bizden bu oranların hangisine fazla olduğunu istiyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sıralama yaparken aynı türden yapmamız lazım. Yani şunu söyleyeyim. Mesela ondalık gösterimlerle bir üslü ifadeyi sıralama yapmak çok zor. O yüzden aynı türe çevirmemiz gerekir. Ya da ondalık gösterimlerle yüzdelik sayıları sıralama yapmamız çok zordur. O yüzden aynı türe çeviririz. Ya hepsini yüzdelik biçime çeviririz ya da hepsini ondalık göstermeye çeviririz ya da kesire çeviririz. Hepsini aynı türe çevirdiğimizde işimiz daha kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar %35, tamam, bu %35 olsun. Herkesin buradaki S'in, Ec'in, Eda ve Er'di hepsini yüzdelik olarak yazayım. Bu nedir çocuklar? Ondalık gösterim olarak verilmiş. Kesir olarak yazarsak 33 bölü 100'dür. Yüzdelik olarak yazarsak %33'tür.
Burada 2 bölü 5'tir kesir olarak yazarsam. 20 ile genişletirim. 40 bölü 100 olur. Demek ki %40'tır bu da. Bu da kesir olarak yazdığımda 6 bölü 10'dur. Çocuklar 10 ile genişletirsem 60 bölü 100 olur. %60 olur arkadaşlar bu da. Şimdi soruyu okuduğumuzda ne istiyordu bizden? Buna göre hangi öğrencinin okuduğu oran daha fazladır? Daha fazlasını istiyor. Demek ki en büyüklerini bulacağız. Yüzdeliklerde sıralama konusunu daha önce de anlatmıştım zaten. Çok kolaydı karşılaştırmak, sıralamak. Yanındaki sayının en büyük olanı büyüktür, küçük olan küçüktür. Bu kadar basit. Buradaki sayılara baktığımızda en büyük sayının 60 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla doğru seçeneğim D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bu dersimizde başta söylediğim gibi bursluluk sınavına hazırlık amaçlı bir deneme çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum ve iyi günler diliyorum. Dersimi sonlandırıyorum.